Hizmet denen işin sırrını öğretmiş güzel bir insana, büyük mütefekkire, büyük dava adamına şükran borcumuz var.
Kementime tel misin de sen benim neyim misin? Kementime tel misin de sen benim neyim misin? Çık bakayım bana. Beni yiyecek misin?
Bu meşaleyi ilk olarak yakan Hoca Efendi'ye, muhterem Hoca Efendimiz'e buradan ben de selamlarımı gönderiyorum.
Türkçe olimpiyatlarına katılan tüm bakanlar Amerika'da yaşayan Fethullah Gülen'e teşekkür etti. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ise Gülen'i Türkiye'ye davet etti.
İnşallah bir gün Türkiye'de hocam da burada Türkçe olimpiyatlarına katılır da buradaki olimpiyatlarda duygularını bizzat ondan dinleme imkanımız olur.
Bakan Bozdağ, Türkçe olimpiyatlarına katılmak için Türkiye'ye gelen çocukları makamında kabul etti.
Bozar mı sandın ne cinar?